Herkese merhaba Bugün sizlerle birlikte en kötü tabağa çıkan kaybeder, en iyi tabak çıkan kazanır oynayacağız.
arkadaşlar.
Şimdi hemen tabaklarımızı hazırlıyoruz ve geliyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar yanınızdayım. Şimdi kardeşim ilk açacak. Hatta birlikte açalım. Şimdi 1, 2, 3. Ben görmek istemiyorum. Benimki pul biber çıktı ya.
Benimkisi iyi.
Salatalık çıktı ona. Benimki pul biber. Şöyle. Ama hepsini bitirmek zorundayım.
Acı mı?
Yok. Harika. Arkadaşlar şimdi ikinci tabağımıza geçiyoruz.
Şunları da ben yiyeyim.
Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci tabağımıza geçtik. Şimdi yine 3 deyince açacağız. 1, 2, 3. O nane çıktı. Nane çıktı.
En sevdiğim şey.
Tuz yiyor.
Çok seviyorum.
Allah aşkına bu tuz yiyor.
Çok seviyorum.
Benimki de nane.
Gördüğünüz gibi tuz.
Benimki de nane.
Şöyle bir tuzum.
Kurutulmuş nane.
Çok seviyorum ben tuzu. Benim için iyi, senin için de iyi çıktı. En sevdiğim şey.
İkimize iyi çıktı.
Evet.
Üçüncü tabağımıza geçiyoruz. Orada görüşürüz. Hadi. Evet, üçüncü tabağa da geçtik. Şimdi açıyoruz. 1, 2, 3.
Aa, tatlı biber.
Bana da salatalık çıktı. Yanında da tuz iyi gider ha.
Tatlı biber. Tatlı biber. En sevdiğim biber tatlı biber.
Tamam.
Acı değil.
Son karşılaşmaya geçiyoruz. Orada görüşürüz. Son karşılaşmaya geçtik. Şimdi tabaklarımızı 3 deyince açıyoruz. 1, 2, 3. Ya benimki kahve çıktı ya.
Güzel ama.
Hayır, neresi güzel ya?
Güzel. Ben bir kez yemiştim, güzeldi.
Yemek zorundayım değil mi?
Evet. Ben de çekirdeğimi yiyeyim. Bakın. Şöyle.
Önüne de çekirdek geldi.
Şöyle bir çekirdek.
Ne ya?
Bir tadayım. Belki güzeldir.
Hayır hayır. Hiç güzel değil. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Yusuf İslam Yiğit kanalına abone olmayı unutmayın. Ve beğenmeyi de unutmayın ki bu tarz videoların devamı gelsin. Görüşmek üzere başka bir videoda. Bay bay.